Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Nuran'la Marjinal Mutfak bugün size tandır burger yaptı arkadaşlar. O kadar lezzetli ki ev halkından tam not aldı yiyenlerden. Gerçekten çok lezzetli oldu. Gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor. Evet, şimdi yapımına başlayabiliriz. Şöyle malzemelerimizi alalım. Ben bugün ekşi mayayla çalışacağım arkadaşlar ama normal kuru mayayla, yaş mayayla da yapabilirsiniz. Ön maya hazırlıyoruz. Aynı işlemi kuru ve yaş maya için de yapabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi ben göz kararı ama biliyorum ölçülerini ve ölçüleri de videomun aşağısındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Ee, dört yemek kaşığı kadar ekşi maya kullandım arkadaşlar. Onu bir kabımıza alıyoruz bu şekilde ve üzerine yarım su bardağı kadar su ekliyoruz. Onu ekledikten sonra da şöyle birazcık karıştır. Evet, şimdi unumuzu da ekleyeceğiz içine. Şöylece. Toplamda arkadaşlar tam iki su bardağı kadar su ekledim. Şey, un ekledim pardon. Ekşi mayayla çalışmak elbette ki biraz uzun bir vakit istiyor. Ama ben bugün biraz vakti kısa tutuyorum. Çünkü tandır burgerde ekmek gibi değil. Çok uzun tutmak gerekmiyor. Yaklaşık bir buçuk saat bize kafi gelecektir bunun bekleme süresi. Havalar da sıcak olduğu için zaten çok uzatmıyoruz. Evet, şimdi iyice karıştırdık arkadaşlar. Bu şekilde sadece kaşıkla karıştırıyoruz. Ve kenara alıyoruz. Üstünü kapatalım. Bir yere alalım ve diğer hamurumuzu, yani normal hamurumuzu, e, yapalım şimdi. Kalan unu da ekliyorum. Toplamda bir kilogram kadar unum vardı arkadaşlar. Bunun iki su bardağını ön mayaya kullandım. Şimdi normal hamuru yapıyoruz. Bu hamurda zaten, e, ekşi mayalı olduğu için, e, fazla bir, bir şey katmıyoruz. Yani su katıyoruz arkadaşlar. Ekşi mayanın lezzeti zaten yetiyor. Evet. Suyu da ekliyoruz arkadaşlar. Toplamda, e, iki su bardağı kadar su ekledim. Evet, şimdi elimin lezzeti de içine geçsin istiyorum. Biraz karıştıracağım arkadaşlar. E, yoğurmuyoruz bu aşamada. Sadece ka-, karıştırıyorum. Hani kuru bir yeri kalmasın. Tüm unları içine alıyorum.
Evet, hamurun bu kıvamı iyi. Çok cıvık bir hamur istemiyorum. Çalışması zor olur. Zaten ön mayayı da ekleyeceğiz daha sonra. Bu iyi arkadaşlar. Kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir hamur. Evet, şöyle elimizle karıştırdık. Otoliz dediğimiz işlem için bir saat bekleteceğiz. E şimdi ben, e, arasına süreceğimiz, e, çok güzel bir sarımsaklı karışım ekleyeceğim arkadaşlar. E, fesleğenle. Ya ben benim evimde yetiştirmiş olduğum mor reyhanlarım vardı ama fazla morarmadı. Onları ekleyeceğim. Evet, sarımsakları şöyle yaklaşık şöyle beş altı baş kadar soyacağım arkadaşlar. Bir sos, e, tenceremizi alıyoruz önümüze ve sos tenceremize sarımsaklarımızı soyup ekleyelim. Ben sarımsakları daha önceden buzluğa koydum ki çok daha rahat, e, çalışabileyim. Çünkü çok hızlı bir şekilde açılıyor buzluğa koyduğumuz zaman. Bu da önemli bir püf noktası. Siz de öyle yapın. Sarımsaklarınız gerçekten çok rahat açılacak. Sadece şu baş kısmını soyuyorum. Diğeri de hemen kolaylıkla açılıyor gördüğünüz gibi. Ve bütün sarımsakları bu şekilde arkadaşlar soyup sos tenceremizin içerisine alıyoruz. Evet, soyduk. Şimdi içerisine alıyoruz. Tabii ki hamurumuz bu aşamada bekliyor. Rahatız. Çünkü bir saat bekleyecek hamur. Evet, üzerine de arkadaşlar bir çay bardağı kadar da sıvı yağ veya zeytinyağı. Ben zeytinyağı ile çalışıyorum arkadaşlar bu aşamada. Zeytinyağı ekliyorum. Bir yandan da diğer kalan sarımsaklarımı da, e, gördüğünüz gibi bir tost makinesinde közledim. İki çeşit sos hazırlayacağım. Evet, sosumuz gördüğünüz gibi güzelce kısık ateşte arkadaşlar pişirdik. Yumuşadı. Yani burada sarımsakların yumuşacık olması gerekiyor piştikten sonra. Ve şimdi reyhanlarımı arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi döveceğim onları. Havanda döveceğiz. İyice püre haline getireceğiz. Şöyle bir tutam kadar yapsak, e, kafidir. Zaten mor reyhan fesleğenden daha yoğun bir, e, aromaya sahip. Fesleğen de olur arkadaşlar. Zaten normal, e, da fesleğenle yapılıyor. Birazcık da tuz ekleyip öyle dövmek istiyorum. Biraz daha ekleyeceğim. Koparıyorum yaprakları şöyle güzel güzel. Şimdi dövelim. İyice krem kıvamına getirelim. Evet arkadaşlar, krem kıvamına getirdik ve sarımsaklarımızın üzerine ekliyoruz arkadaşlar.
Biraz da reyhan çiçeği. Bunun da aroması çok daha yoğun ve güzel. E, evinizde reyhan yetiştirin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bakımı da çok kolay. Sadece her gün su vermeniz gerekiyor. Suyu çok seviyor ve güneşli olan yeri çok seviyor. Evet, şimdi baharatlara sıra geldi arkadaşlar. Bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kadar kimyon ve tuz da ekliyoruz arkadaşlar. Videomun aşağısındaki açıklama kısmına da bütün ölçüleri ve hangi baharatları kattığımda yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ve şimdi bunu güzelce tuzunu da ekleyip e, ne yapacağız? E, ezeceğiz arkadaşlar. Püre kıvamına getireceğiz. Şöyle bir ezecekle güzelce ezeceğim bunu. Rondoyla da yapabilirsiniz ama ben bugün rondoyla çalışmak istemedim. Bu şekilde yo-, e, ezmek istedim. Yani çok böyle rondoda kaybolmasını istemedim açıkçası. Evet, güzelce şöyle ezelim. Çok kolay ezildi arkadaşlar zaten. Hani hiç rondoya gerek duymadım. Yumuşacık olmuştu, pişmişti. Muhteşem bir koku geliyor şu an burnuma. Acayip güzel. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bu sosa bayılacaksınız, hayran kalacaksınız gerçekten. Ve közlenmiş, e, sarımsaklarımı da şöyle bir kaba alıyorum. Aynı baharatları bunun içerisine de ekleyeceğim arkadaşlar. Ve bolca zeytinyağı. Sonra da kavanozlara alacağım. Bu da çok güzel oluyor kahvaltılarda arkadaşlar. Ekmeğinizi bandırıp bandırıp yiyin. Ve şifalı. Yani bunun şifasını kaçırmayalım. Yani bunu yaptığınız zaman alışkanlık yapacak. Hep yapmak isteyeceksiniz bu sarımsağı. Sarımsağın soyma kısmını da dediğim gibi ya suya, suda bekletin bir saat ya da buzlukta. Ama ben buzlukta daha çok kolay olduğunu denedim ve daha güzel oldu. Yani deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum. Ve güzelce karıştırdık zeytinyağına. Şöyle kavanozlara aldım arkadaşlar. Saklama kabında da olur. Benim böyle minik şirin kavanozlarım vardı. Seviyorum böyle kavanozları. Onları da saklayacağım. Yani bu zaten hemencecik bitiyor arkadaşlar. Yani çok da saklanmaya gelecek bir şey değil. Bir başladınız mı yemeğe <laughs> sonu geliyor. Onların üzerine de tabii ki reyhan çiçeklerimin o esrarengiz kokusundan ekliyorum.
Ve kapaklarını kapatıp bir kenara alalım. Hamurumuza bir bakalım neler olmuş neler. Evet, sosumuz da, kalan sosu da zaten ekmeğin arasına süreceğim. Yaklaşık o sostan hemen hemen iki kavanoz çıktı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz güzelce bekledi. Aktifleşti mayamız. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki bunu şimdi yoğuracağız arkadaşlar. Yoğurma işlemi yapmamıştık. Dediğim gibi aynı bu işlemi normal kuru maya ve yaş mayayla da yapabilirsiniz ama mutlaka ön maya yapın. Yani ekmeğinizin çıtırtılı ve güzel olmasını, orijinal olmasını istiyorsanız ön maya yapın arkadaşlar. Ekşi maya olması şart değil. Ön mayayla da çok, yani normal kuru maya ve yaş mayayla da çok güzel oluyor. Ama tabii ki ekşi maya bir tutku. Alıştım insan hep onunla çalışmak istiyor. Evet, şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Mayam çok güzel aktifleşmiş. Hemen birbirine geçti zaten. Güzelce şöyle bir yoğurayım ve tuz arkadaşlar, bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Dediğim gibi ölçüler videomun aşağısındaki açıklama kısmında. Oradan bakabilirsiniz. Ve güzelce yoğuralım arkadaşlar. Yalpa vura vura şu şekilde yoğuralım. Bu yoğurma e, tekniği de bu ekmeklerde çok önemli. Evet, biraz da zeytinyağı ekleyip hamurumu toparlıyorum ve bir saat bekleteceğim arkadaşlar. Bir saat bekledikten sonra işlem alacağım. Dediğim gibi normal e, hamurda çok beklemenize gerek yok. Mayayla yaptım. Ben biraz da bahçemde biber vardı. Onu da ha, tandır burgerimin arasına eklemek istediğim için onu da sizinle paylaşıyorum. Böyle bahçe biberlerimi de kızarttım. Domateslerini ekledim ve hamurumla şimdi çalışmaya başlayacağım arkadaşlar. Güzelce aktifleşmiş hamurum. Zaten ben çok böyle kabarmasını da istemiyorum. E, fırında kabarsın daha iyi olur. O yüzden e, şimdi hamurumla çalışmaya başlıyorum. dokuz tane eşit bezeye ayıralım arkadaşlar ve tezgahımızı iyice unlayalım. Ve bir tepsiye de alabiliriz. Ben birazdan bir tepsiye alacağım. Şimdi şöyle bir güzelce bezelerimi hazırlayayım. Hamur çok güzel arkadaşlar. Çok rahat çalışabiliyorum bu hamurla. Çok güzel bir kıvam oldu. Dokusu muhteşem gerçekten.
Ekşi maya tarifi arkadaşlar Instagram'da öne çıkanlar da var benim sayfamda. Oradan bakabilirsiniz. YouTube'a da ekleyeceğim. Şöyle bir tepsiye alalım. Ve iki tane bezemizle de çalışalım arkadaşlar. Fırınımızı da yakalım, ısınsın. iki yüz elli derecede arkadaşlar alt üst ayarda pişirelim. Ama ben bugün küçük bir taş fırınım var, onda pişireceğim. O fırında da çok güzel oluyor arkadaşlar. Fırında da yapabilirsiniz. Şöyle elimizle, parmaklarımızla açalım. Zaten hemen açılıyor. Sonra şöyle güzelce bir merdanemizle servis tabağı büyüklüğünde büyütelim. Büyütüyoruz. Kenarlarını da inceltelim. Evet, şimdi evet arkadaşlar gayet güzel açıldı. Şimdi arasına ne yapacağız? Zeytinyağı arkadaşlar, yapışmaması için. Çünkü burger olacaklar. Arasını rahatça açabilmemiz için zeytinyağı gezdirelim ve birazcık da parmesan peyniri kullandım. Normal kaşar da olur arkadaşlar. Ben ekstra kaşar da ekledim zaten, hani görsel olsun, görün diye. Ve basmıyoruz kesinlikle. Sadece kapatıyoruz. Ve şöyle bir fırın tepsimizin içerisine alıyoruz arkadaşlar. Hiç üzerine bir şey sürmüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde gönderiyoruz fırınımıza. Diğer hamurlarımızı da beze yaptığımız aynı şekilde yapıp tepsinize dizin arkadaşlar ve iki yüz elli derecede önceden ısıttığınız fırına gönderin bu şekilde. Süper oluyor arkadaşlar. Zeytinyağı arasına dökün. Zeytinyağı sadece sürseniz bile kafidir arkadaşlar. Ama kaşar lezzetini versin istiyorsanız, evet gördüğünüz gibi pişti. Muhteşem oldu arkadaşlar. Yani anlatamam. Buradan göndermek isterdim. Mutlaka deneyin. Yaptıktan sonra da yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Çok güzelce pişti. Tam istediğim kıvam oldu. Çok böyle aşırı şiş, şişman bir burger olsun istemiyordum. Böyle poğaça gibi şişsin istemiyordum arkadaşlar. Tam istediğim gibi oldu. O yüzden ekşi mayayla çalıştım. Ama dediğim gibi normal maya katarsanız biraz ölçüyü daha mayanın az tutun. Ama tabii ki kabarsın istiyorsanız çok böyle poğaça gibi. O zaman e, tabii ki mayayı biraz fazla tutun derim ama tavsiye etmem. Bu iyi. Bu kıvam iyi. Evet, arasına hazırlamış olduğum o muhteşem fesleğenli sosumu sürüyorum güzelce. Mutlaka bu sosla yapın arkadaşlar. Yani çok lezzetli oluyor. Ve içerisine istediğiniz e, peynirlerden, ben parmesan, normal beyaz peynir, Bu şekilde hazırladım. Sucuk, salam ne istiyorsanız arkadaşlar kendi isteğinize göre, kendi damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde. Sunumu da çok güzel oluyor. Yemesi de çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Beni Instagram'dan Nuran'la Marjinal Mutfak hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada da günlük videolarımı paylaşıyorum arkadaşlar. Menülerimi paylaşıyorum. Sizlerle birlikte olmayı çok seviyorum. Evet, arasına kızartmış olduğum biberleri de ekliyorum. Beni nerelerden takip ediyorsunuz? Yorumlar kısmına da yazarsanız tanışmış oluruz arkadaşlar. Önerileriniz de varsa yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ne gibi tarifler hazırlamamı istiyorsanız onları da yazarsanız çok sevinirim. Evet, biraz da şöyle tuz ve karabiber de ekliyorum arkadaşlar. Biraz da hazırladığım tane sarımsaklardan atayım. Yapmışken yani dediğim gibi ekmeğini bandır bandır o kadar lezzetli bir sos ki bu sarımsak sosları arkadaşlar. Hem şifalı. Evet, burgerimiz hazır. Şöyle göstereyim. Çıtırtısını çok lezzetli oldu arkadaşlar. Evet, videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı ve afiyetle kalın. Allah'a emanet olun.